Evet, selamlar sevgili boğalar, hoş geldiniz. Marmaris'ten selamlar arkadaşlar. Bu sefer biraz şezlong üzerinden bir açılım yapmak istedim. Haftalık aşk açılımı. Ekipmanlarım olmadığı için şu an kamerayı elime tutuyorum. Dolayısıyla kartları önceden seçtim. Bakalım olası ne yaşanabilir sizler için. Bir değnek kralı geldi burada arkadaşlar. Tutkuyla sizi gözlemleyecek. Koç, Aslan, Yay burcu bir kişi olabilir. Bunun dışında siz de tabii ki, yani sizin enerjiniz de olabilir bu. Birilerinin tutkuyla izleyecek olabilirsiniz. Çok isteyerek, arzulayarak iz-, izleyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz bundan da bahsediyor. Ateş enerjisi, ateş gruplarından biri olabilir bu insan. Ya da siz bu enerjide olacak olabilirsiniz. Bir şeyler paylaşmak isteyecek sanki. Yani bir şeyler paylaşmak isteyerek, yani o niyetle bakacak olabilir arkadaşlar. Ee, bir kart daha çekeceğim. Aklımı kurcaladı şu an. Para altılısını görünce aklıma başka şeyler de geliyor. Hı, tamam, değnek onlusu geldi burada. Bir şeyler paylaşmak isteyecek. Hani dedim acaba genel manada böyle verici bir enerjide mi olacak bu insan ya da siz verici bir enerjide mi olacaksınız? Herkese yani, tek bir kişiye değil. Onu merak ettim. Öyle bir kart gelecek diye ama öyle gözükmedi en azından. Biraz böyle e, sorumlulukları ağır bir insan olabilir bu arkadaşlar. Yani sorumlulukların altında ezilen biri olabilir. Bir de değnek onlusu da aklıma şey de geliyor böyle. Çok fazla talep gören biri olabilir bu kişi. Ya çok üzerime geliyorlar ya. Dağıt dağıt bitmiyor. Etrafıma enerji saçıyorum diyen biri de olabilir. Üzerine çok gelinme gibi hissediyorum şu karta bakınca böyle. Taşımakta zorlanıyorum. Ee, çok aday var <laughs> vesaire gibi o tarz bir şey de aklıma geliyor. Şu da olabilir arkadaşlar. Hatta bu da güçlü bir etken bence. Artık bu duygu ya da her neyse taşımakta zorlanıyorum ve paylaşmak istiyorum durumu. Hani örneğin bir duygusu vardır. Bu duyguyu artık taşımakta çok zorlanıyorum. Rüzgar çıkıyor yavaş yavaş. Kartlar uçmasın. Taşımakta zorlanıyorum. Paylaşmaya karar verdim. Durumu da olabilir. Ya da siz bu durumda olacak olabilirsiniz. Bu da ayrı bir durum. Geçmiş etkisinde bu kişi biraz sessiz kalmış olabilir. Kendi içinde arayışlara girmiş olabilir. Yalnız takılan biri ol- olmuş olabilir. Ermiş kartı kendi içinde doğruları bulma arzusu. Kendi içine, fener için, içine tutmak ve doğruyu bulma arzusunu gösterir. Sizseniz siz kendi içinizde çok aramış, bir şeyleri aramış bulmaya çalışmış olabilirsiniz. Sorularınıza cevap bulmaya çalışmış olabilirsiniz. Ya da bu kişi arkadaşlar. Bu yeni biri de olabilir. Ya aklında biri olanlar o şekilde yorumlasın. Hayatımda kimse yok diye, diye düşünüyorsanız da bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Yani geçmişinde bu insan kendi içine çok böyle doğruları aramış, yalnızları oynamış biri olabilir arkadaşlar. Bakıldığında. Şu anki enerjisinde bir tılsım onlusu geliyor. Bu insan bu arada zengin olabilir. Yani parasal manada eli güçlü olabilir. Ee, Şimdi ufaktan bir üçüncü kişi enerjisi de alıyorum. Çok ufak ama yani bir ihtimal. Hani belki evlidir bu insan. Para altılısı da gelince üzerimde çok yük var, sorumluluk var, taşımakta zorlanıyorum. Birini seçmeliyim durumu da olabilir burada. Seçim yapacak da olabilir. Evliyseniz arkadaşlar, e, evliliğini seçecek olabilir burada. Hani evliyim, eşim var ama başkası kafasını karıştırıyor diyorsanız burada sizi seçecektir. Örnek veriyorum. Eşimi, yuvamı seçiyorum durumu olabilir. Ondan sonra evlilik durumlarından korkan bekar bir insansa da bekarlık hayatını bırakıp evliliğe geçme enerjisinde olacak olabilir. Eli güçlü. E, bunun dışında parasal manada sıkıntılı biri ise de parasal manada elini güçlendirme enerjisinde olabilir şu anda. Ve kendini adım atmaya daha yakın görüyor olabilir. Bu değnek konusu onu da, ondan da bahsetti bana biraz. Tutkuyla bakıyorum ama e, elim güçlü olmadığı için parasal manada yaklaşamıyorum enerjisindeyse elini güçlendirmiş olabilir. Ve biraz daha böyle ciddi ilişki moduna gelmiş olabilir. Zihnine baktığım zaman kupa kraliçesi var bir tane arkadaşlar. Yengeç, akrep, balık burçlarında bir kişiden bahsediyor. Ee, duyguları çok hoşuma gidiyor dediği bir kadın figürü var arkadaşlar kafasında. Burada enerjiniz su enerjisi olabilir. Burada duyguları yoğun, anaç bir enerjiden bahseder. Zihninde şu anda böyle bir kişi var bu insanın. Bakalım yanına ne verecek. Evet, bu insana bir kupa prensi. Böyle duygusal anlamda, duygulu insana duygusal anlamda adım atma durumu var zihninde açıkçası. Bir adım atmak istiyorum. Gitmek istiyorum. Ufaktan duygusal flört yaşamak istiyorum. Çünkü elim güçlendi. Burada parasal manada elim güçlendi ya da ne istediğimi buldum artık. Şu eğenmiş kartın yanına da bir şey alacağım yani. Neymiş konu burada? Ha, kupa ikilisi. Biriyle birleşip birleşmeme konusunda arkadaşlar bakın. Kendi içine ışık tutmuş sanki. Biriyle birleşip birleşmemek ya da bir seçim yapmak diyelim. Ee, burada sanki düzeni seçiyor. Yani burada da hani eş seçmek, düzeni, düzenli olan yaşamı seçmek durumu var burada. Yani bilemiyorum hangi pozisyondasınız ama burada seçtiği taraf, sorumluluk aldığı taraf olabilir. Yani evim, yuvam dediği kişi seçecek olabilir arkadaşlar gibi gözüküyor. Durumunuza göre alın. Üçüncü kişi enerjisi varsa burada. Duygulara baktığımız zaman bir değnek prensi var. Yani böyle bir adım var arkadaşlar burada. Adım enerjisine çıktı bu insan. Şimdi bakalım. Duygularda da değnek çıkıyor. Biraz tutkulu bir insan. Evet, hep değnek geliyor. Böyle planlar yapıyor. Planlarını hayata geçirmek istiyor. Kişi Koç, Aslan, Yay enerjilerinden, yani burçlarından biri olabilir. Olmasa bile bu enerji taşıyor. Ateş enerjisi artık taşıyor. Zamanında çok durgun hareket etmiş olabilir. Ayı enerjisinde hareket etmiş olabilir ama şu an için biraz da değnek enerjisinde. Biraz hareketleneyim artık. Çok içime döndüm. Bir seçim yapayım, bir hareketleneyim durumu olabilir.
Üçüncü kişi enerjisi yoksa dediğim gibi hantal enerjilerde ise, pardon, çok pardon, hantal enerjilerde ise biraz harekete geçecek gibi gözüküyor. Ve bu kılıç prensi iletişim kartı arkadaşlar. Burada çok iletişim geldi, onu söyleyebilirim. Net bir şekilde adım atmak, net adım atmak, net bir iletişim kurma çabası var. Az önce kart uçtuğu için kamera açım şey oldu. Bakalım şuraya bir kart alalım. Evet, ilişkiye bir denge getirmek, durumumuza bir denge getirmek var sanki burada. Ben öyle denge kartı geldi. Aranızda iletişim anlamında, duygu paylaşımı anlamında bir dengesizlik varsa denge gelecek diyor. Burada bir tanışıklık varmış gibi geldi. Hani belki sıfırdan bir insan gelecek mi hayatıma vesaire diyorsanız belki bu enerjilerden çıkan biri gelecektir. Biraz üçüncü kişi enerjisi de var dediğim gibi. Ama bu kişi daha çok hani e, yuvasını, var olan stabil yaşamını tercih edecek gibi duruyor. O kişiyle arasını yani düzeltecek, o kişiyle devam edecekmiş gibi duruyor. Eşseniz en azından bu size, yani aranız bozuksa en azından hani burada sizi seçtiğini söyleyebiliriz. Bunun dışında üçüncü kişi enerjisi yok diyorsanız bu kişi hantal enerjilerdeyse biraz hareketlenecek gibi gözüküyor. Umarım da olur tabii ki. Genelde adımları prens enerjisinden arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çok büyük büyük adımlar yok. Hep değnek, bakın kupa prensi, değnek prensi, kılıç prensi, prens enerjisinde geliyor. Adımları ufak ufak olacak. Sizden, sizden yaşça küçük olabilir. Enerjisi, adım enerjileri küçük prens enerjisinde. Yani bakışı baktığında evet, tutkuları aşırı yüksek. Ama adım anlamındaki enerjisi düşük gibi gözüküyor. En azından böyle bir denge getirecek olabilir. İlişkide, ilişkiye bir denge getirecek olabilir. Adım atma anlamında gibi duruyor. Evet. Boğalar için böyle arkadaşlarım. Umuyorum güzel bir hafta olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.